Ee, iyi akşamlar. Bu akşamki videomun konusu orkidelerden verim almakla alakalı olacak. Orkide açtırmak, orkide çiçeği açtıktan sonra da çiçeklerinin uzun ömürlü olmasını sağlamak çok önemli. Bununla alakalı olarak orkide orkidede muhakkak vitamin kullanmamız gerekiyor. İlla orkidede kullanacağımız vitamini kendimiz gidip çiçekçiden almamıza gerek yok. Ben bu ara e, yumurta kabuklarını kullanarak e, bütün sulamamı orkidelerin e, elde etmiş olduğum proteinli suyla gerçekleştiriyorum. Bu orkidenin hem çiçeklerinin uzun ömürlü olmasını hem de e, yeni, bakın son çiçekler dökülmek üzere. üç dört gün içinde özellikle kendi düşsün almıyorum. Ve üzerindeki gördüğünüz gibi tomurcuğu görüyorsunuz. Dal şu an e, patlamış durumda, gelmek üzere. E, arkadaşlar orkideyi çiçeklendirmek istiyorsak öncelikle ve öncelikle sulamasına dikkat etmemiz gerekiyor. E, susuz bırakmamalıyız. Orkidenin durumuna göre elimize orkideyi aldığımız zaman ağır, su, tahtadan oluşan bir toprak yapısı var. Tahtadan oluşan toprak suyu çektiği zaman orkidenin e, elimize aldığımız zaman orkide kendini belli ediyor. Ağır bir saksı. Şu an elimde görmüş olduğunuz saksı gayet toprak kurumuş vaziyette. Suya ihtiyacı var. Ee, orkideyi sularken buna dikkat etmemiz gerekiyor. Orkide saksıyı elimize alıyoruz. Hafifse e, muhakkak suya ihtiyacı var. Dıştan toprağın suya ihtiyacı da belli. Sulamamız gerekiyor. Suladık. Orkidenin dip kısmında görmüş olduğunuz alt kısımlarında hiçbir zaman su bırakmamamız gerekiyor. Neden su bırakmamamız gerekiyor? Orkidenin bu şu kısmında havalanması için herhangi bir şey bulunmuyor arkadaşlar. Ve orkidenin dip kısmında su verdiğimiz zaman hava kanallarının kapanmasına neden oluyoruz ve altta kökler çürümeye başlıyor. Orkide çürümeye başladığı zaman arkadaş yavaş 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 yukarıya doğru, köklere doğru çıkıyor ve biz orkideyi bekliyoruz ki tomurcuk alabilecek miyiz, dallar çıkacak mı ya da yavru bir orkide elde edecek miyiz? Ama bir bakmışız orkide gövdesi gördüğünüz gibi bu şekilde. Gayet canlı. Hiçbir şey yok ama ertesi gün orkidemiz ölmüş vaziyette oluyor. Bunun önüne geçmeliyiz. Gördüğünüz gibi plastik saksı. Plastik saksı orkide seçiminde çok önemli. Öncelikle almış olduğumuz plastik, bu tarz plastik saksıları günlük bakamıyorsak arkadaşlar muhakkak tercih etmememiz gerekiyor. Bakın şu görmüş olduğunuz kök benim daha önce hiç kökü kalmamış, e, Daha sonra tekrar köklenmiş, gelişimini sağlamış. E, iki dal, hatta e, dal, dalın üstünde yan sürgüler de vermiş bir orkide meydana geldi. Ama bakın ne kadar iyi bakarsak da bakalım orkide e, saksısı uygun olmadığı zaman dip kısmına bakın. Bunun içinde toprak olsaydı şu görmüş olduğunuz sarı kökler çok da e, tamam canlı, çürümemiş, koku yok ancak çok da verimli değil. E, gördüğünüz üzere bu yeşil, yeşil kökleri muhakkak elde etmemiz gerekiyor. E, bu şekilde baktığımız zaman verim alamamamız e, söz konusu olabiliyor. Verim almak istiyorsak orkide saksımızı da uygun bir saksı seçmemiz gerekiyor. Ve videomun da e, devamında söylediğim gibi orkide, orkide gübresi muhakkak kullanalım. E, şu an ben yaklaşık olarak bir aydır orkide gübresi olarak tercihim dışarı çıkamadığım için güvercin gübresi kullanıyordum. Güvercin gübresi temin edemeyeceğim. Edemediğimden dolayı şu an e, yumurta, gördüğünüz gibi yumurta kabuklarını suya bırakıyorum. İki gün sonra bu suyu herhangi bir katkısız şekilde kaşıkla, e, çok fazla ziyan etmeden kaşıkla ikişer kaşık bırakın çeksin. Ve e, şu an cam kenarında olan bütün orkideler çiçeklendi arkadaş ve cam e, camın ön kısmındaki şu gördüğünüz iki tanesi e, görmüş olduğunuz e, göstereyim. Şunlar bakın, e, bunların hepsi bu yeni fide tomurcuk açmış olan hepsi çiçeklendi. Orkide saksısının önemini unutmuyoruz. Orkide sularken dip kısmında su bırakmıyoruz. Orkideyi muhakkak ve muhakkak saksıyı süzdürüyoruz e, ve gübre kullanıyoruz. Gerisi ondan sonra güneş ışığına. Benim bakmış olduğum bu yer akşam güneşinin mükemmel alıyor arkadaşlar. Yaklaşık olarak bir saat yakıcı olmayan bir akşam güneşi var. Orkidelerle birebir temas kuruyor ve sonuç çok güzel. Yaklaşık olarak e, tahminimce bir on beş yirmi gün önce, yirmi gün sonra tomurcuklar iyice uzamaya başlayacak. Birkaç tane kendini belli eden de olacak ama verim gayet güzel, verim mükemmel. E, tavsiye ediyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.